32 yaşında başarılı bir iç mimar olan Elif Aydın, genç ve bir o kadar da çalışmayı seven bir bayandır. 34 yaşında Türkiye çapında sayılı fotoğrafçılardan biri olan Kerem Yaman, çalışmaya oldukça aç bir delikanlıdır. Daha lise yıllarından birbirine delicesine aşık olan bu iki genç, Kerem'in babasının ani ölümü sonrası ayrılmak zorunda kalmıştılar. Kerem babası öldükten sonra ailesinin tüm yükünü sırtlanmış ve Elif'i habersizce terk etmişti. Bu ayrılığı kabul edemeyen Elif, başka bir şehre taşınarak yeni bir hayat kurmuştur. Yıllar sonra Elif, annesinin ağır hastalığa yakalandığını öğrenir ve acele İstanbul'a gelir. Elif ile Kerem bir sanat galerisinde tesadüfen rastlaşırlar. İşte tüm olaylar bundan sonra başlar, çünkü Elif bu geçen zamanda Kerem'in yakın arkadaşı olan Aydın Bey ile bir ilişkiye başlamıştır. Sadakat, yeniden güven ve aile bağlarını en iyi şekilde seyirciye aktaracak olan Aşk Acısı yakında sizlerle.